Excel'de aynı hücre içerisinde bulunan verileri ayırmak için metni sütunlara dönüştür işlemi kullanılabilir. Örneğimizde de görüleceği üzere isim alanında bulunan isimler iki kelimeden oluşmaktadır. Bunları farklı sütunlarda görmek istediğimizde veri sekmesinde bulunan veri araçlarında bulunan metni sütunlara dönüştür seçeneği ile tek bir sütunda bulunan verileri birden çok sütuna bölebiliriz. Metni sütunlara dönüştür dediğimizde metni sütunlara dönüştür sihirbazı açılacaktır. Açılan pencerede sınırlandırılmış ve sabit genişlik diye iki seçenek bulunacaktır. Sınırlandırılmış seçeneğini seçiyoruz. İleri dedikten sonra sütunlara bölünecek verilerin sınırı olan seçenekleri belirleyeceğimiz alan karşımıza çıkacaktır. Yani verileri bölme işleminde, verilerimizi hangi şarta göre farklı sütunlara böleceğimizi belirliyoruz. Bizim örneğimizde isim alanında verilerimiz arasında boşluk olduğundan ayracımızı boşluk olarak seçiyoruz. Seçimizi yaptıktan sonra veri ön izlemesi alanında verilerimizin son halini görmüş oluyoruz. İleri dedikten sonra sona tıklayarak işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Görüldüğü gibi ayracımız olan boşluklardan olacak şekilde ayırma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Metni sütunlara dönüştür seçeneğinde bulunan sabit genişlikli seçeneğini nasıl kullanacağımıza gelirsek, hücre içerisinde bulunan veriler arasında telefon numarası, kimlik numarası gibi genişliği sabit verilerin bulunması gerektiğini unutmayalım. Örneğimizde göreceğimiz gibi telefon numaraları ve isimler bulunmaktadır. Veri sekmesinden, veri araçları içerisinde bulunan metni sütunlara dönüştür seçeneğini seçtikten sonra açılan sihirbaz üzerinden bu sefer sabit genişlikli seçeneğini seçiyoruz. İleri dedikten sonra göreceğimiz gibi sabit olan verileri otomatik olarak bize gösterecektir. Manuel olarak veri genişliğini istediğimiz gibi ön izleme alanında bulunan alan yardımıyla bu şekilde belirleyebiliriz. Yine ileri dediğimizde belirlediğimiz sabit genişlikli alanlardan istediğimiz bölme işleminin gerçekleştiğini ön izleme olarak görebiliriz. Son dediğimizde ise artık verilerimizi belirlediğimiz şartlara göre farklı hücrelerde bulunması işlemini tamamlamış oluyoruz.